yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı okulumuz İlkokul Bölümü Tiyatro Kulübü öğrencilerinden bir mesajla dinliyoruz.
Söz veriyorum. Bana bakıyorsun. Mavi gözlerinin manası derin.
Bir kelime söylesem hecelerle adın senin.
Bana bakıyorsun. Bakışlarında kesin bir karar.
Ne zaman tahtaya kalksam ellerim adını yazar.
Bana bakıyorsun. Varlığını duyuyorum içimde.
Bir güneş doğuyor birden. Işıkta bile sen varsın.
Bakıyorsun. Dersi beraber işliyoruz seninle.
Çok şeyler bekliyorsun benden. İlkelerim birer meşale ellerimde.
Endişen olmasın büyük insan. Söz veriyorum.
Yaşadığım sürece demir bir yumruk olacağım cehalete.
yirmi üç Nisan
Ulusal
Egemenlik
ve
Çocuk
Bayramımız
hepimize
Kutlu
olsun.
Teşekkürler atam.
Teşekkürler atam.